Olmak istiyoruz. Yani biz fazla bir şey istemiyoruz. Biz bakın e, maaş istemiyoruz. Biz sadece onurumuzun verilmesini ve çocuklarımıza onurlu bir ge- e, gelecek bırakmak istiyoruz yani. Bizim tek şeyimiz bu yani. Başka hiçbir şey istemiyoruz Ahmet Bey.
Ya çünkü ço- çocuklarımız hani bize şöyle bir mesela diyor ki baba diyor hani e, sen gazi misin? Hayır değilim oğlum. E baba sen askerde vurulmuşsun.
Hı hı.
E vuruldum oğlum. E yani askerde vurulanlar
Çünkü eğitim gördüğü alanda bir gaziliğin tanımı olarak askerde.
E, aynen. Evet.
yani vurulan gazidir, böyledir.
Hı hı.
Bir de şöyle bir şey Ahmet Bey, şimdi biz e, mesela on dokuz yaşımızda her Türk genci vatanını milletini seven ne yapıyor? on dokuz yaşında hayatının baharında vatana hizmet etmek için on beş ay gidiyor askerlik süresini bitirmek için teslim oluyor devlete her şeyiyle.
Hı hı.
Yani işi varsa işini bırakıyor, çocuğu varsa çocuğunu bırakıyor, eşini bırakıyor.
Evet.
Şimdi e, on dokuz yaşında gencecik yani bir insan hayatının baharında e,